Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere yine çok pratik ve lezzetli kahvaltılık tarif hazırladım. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle iki yumurta, bir fiske tuz ve üç yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Şöyle birkaç damla zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Yumurtaları çırpıcıyla iyice çırpalım. Evet, yumurtaları iyice çırptım ve üzerine diğer malzemelerini ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi çok az malzemeyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı un ilave ediyorum ve üzerine bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve bir çay kaşığı pul biber ekledim ve iyice çırpıyorum. Malzeme listemiz bu kadar. Çok az malzeme ile harika bir kahvaltılık çıkıyor ortaya arkadaşlar. Sosun içerisine taze soğan ve yeşil biber kullanacağım. Yeşil biberleri ortadan kesiyorum ve incecik kıyıyorum arkadaşlar. Burası çok önemli bir püf noktası. Çok çabuk pişen bir kahvaltılık olduğu için içerisine kullandığımız taze soğan veya farklı sebzelerin iyice bu şekilde incecik e, doğranması gerekiyor arkadaşlar. Bir tane yeşil biber bana yeterli geldi. Diğerini kullanmadım. Bir tane taze soğanı da aynı şekilde incecik kıyıyorum. Eğer bu şekilde incecik kıyarsanız güzelce pişecektir. Aksi halde içerisinde pişmeyebilir. Yapımı çok kolay, çok pratik, hemen şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Sosun içerisine taze soğanı ve yeşil biberi ekliyorum. Kapya biberi de kullanabilirsiniz ayrıca içerisine. Maydanoz da ilave edebilirsiniz. Ben bugün yeşil biber ve taze soğan kullandım. Sosum hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra bir tane kabak kullanıyorum. Kabağı baş kısmı ve sap kısımlarını alıyorum. Daha sonra kabuklarını hiçbir şekilde soymadan arkadaşlar e, bu şekilde gördüğünüz gibi doğruyorum. Bir tane orta boy kabak yeterli geldi. Yalnız tavanızın büyüklüğüne göre iki tane de kullanabilirsiniz. Tava ölçüm yirmi altı santim arkadaşlar. Kabuklarını hiçbir şekilde soymayın. Eğer soyarsanız kabaklar dağılır. Evet, kabaklarım hazır. Tavaya geçiyorum. Tavaya bir miktar zeytinyağı alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar aldım arkadaşlar. Çok az yağla yapıyoruz. Gerçekten çok faydalı. Hatta diyet yapanlar hiç yağsız da yapabilir. Diyet için de çok uygun bir tarif.
Kabakları diziyorum. Bu şekilde üst üstüne gelmeyecek şekilde dizelim. Evet, öncesinde kabakları biraz kızartacağım. İyice kızarması gerekiyor. Ee, son işlem çünkü çok çabuk piştiği için kabaklar çiğ kalabilir. Öncesinde kabakları biraz pişireceğim. Biraz değil, hatta tamamen pişireceğim. Bir fiske tuz serpiştiriyorum. Çok az da şöyle üzerlerine karabiber ilave ediyorum tatlandırmak için. Evet, bu kadar yeterlidir. Artık kabakları iki tarafını da iyice kızartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızarmış. Bu şekilde tamamen kızartmanızı tavsiye ederim. Diğer tarafını tamamen kızartmadan e, sosunu verelim. Çünkü sosuyla birlikte zaten alt e, kısmı kızaracaktır. Kabakları çeviriyorum. Yeni gelen takipçilerim, eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Kabakları çevirdim ve pişmesini beklemeden sosunu ilave ediyorum ki sosuyla birlikte zaten pişecektir. Kapağını mutlaka ve mutlaka kapatalım. Gördüğünüz gibi yumurtalarım kabardı. Şöyle kontrol ediyorum. Evet, kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmiş ve diğer yüzünü de pişireceğim. Bu ve bu gibi birçok tariflerim var arkadaşlar. Hatta bu tarifin patatesli, domateslisini de yaptım. Milyonlarca kişi tarafından izlendi ve e, tarifim denendi. Mutlaka onları da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bugün de kabaklısını denemek istedim. Sizler için e, ben zaten sürekli yapıyordum. Bir de sizlere de fikir olması amaçlı kabaklarda sezonuyken mutlaka sizler de yapıp deneyin. üç dört dakika arası pişiyor arkadaşlar. Lütfen kontrollü pişirin. Orta ateşte pişirelim. Evet, tekrar kontrol ediyorum. Şöyle mutlaka yanmaz, yapışmaz bir tava kullanmanızı öneriyorum. Gayet güzel kızardı. Gördüğünüz gibi inanılmaz lezzetli arkadaşlar. Kabağın vermiş olduğu lezzet, taze soğanın vermiş olduğu tat inanılmaz güzel yakıştı. Mutlaka yapıp deneyin. Bir nevi omlete benziyor ama omlet gibi değil arkadaşlar. E, hiçbir şekilde yumurta kokusu yok. İnanın e, kızım dahil yumurta olduğunu anlamadı.
Neden kızım yumurta olduğunu anlamadı dedim arkadaşlar. Aklınızda takılmasın. Yumurta yemiyor. Son zamanlarda yumurta yemiyor. Sadece bu tarz kahvaltılıkların içerisinde ve kek böreklerde yiyor. Başka türlü yumurta yediremiyorum artık. Mini bir pizza niyetine yiyebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir tarif verdim bugün sizlere. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sıkılmadan elimden geldiğince detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum kısmından sizlere yardımcı olabilirim. Keserek de iç dokusunu bakalım. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Görüşlerinizi mutlaka yoruma yazın. Görüşleriniz benim için çok kıymetli ve çok değerli. Küçük de olsa yorumlarınızı benden esirgemeyin arkadaşlar. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.